Sanırsın ki farklı senin yaşadığın hayattan Çukur diye adı sakın bakma öyle yukarıdan Yukarısı ve aşağısı ibaret burada laftan Burada sahip yok burada sadakat gelir baştan Yargılamak kolaydır yapıştırıp etiketi Ayırırsan kolaydır insanları kötü iyi Kim neyi neden yapmış ne hissetmiş yaparken Umursamazsan bilemezsin çukurdakileri Dost mu burada can mı burada tek mi ve kardeş mi burada Bu hayatın heyecanı yoksa bil ki kavga burada Vefanın da ihanetin de bir bedeli varsa burada En istersen kalma burada nereye git sen çukur orada Dost mu burada, can mı burada, tek mi ve kardeş mi burada Bu hayatın heyecanı yoksa bir ki kavga burada Ve bağlı yak beni Kullan sonra at beni Sorsa da hayat benim Dayanmak kolay değil Kendine gel bak benim Riyanın tam ortasına saplanan bıçak benim O iyi insanlar o güzel hatlara Binip çözün bütün adleri bu tayfa çukura döner. Düşse de kanatlanır bilirsin ki haklıdır Bir kere çekip gitsen de bir şey çukura çeker Dost mu burada can mı burada tek mi ve kardeş mi burada Bu hayatın heyecanı yoksa bil ki kavga burada Vefanında ihanetinde bir bedeli varsa burada Sen istersen kalma burada nereye gitsen çukur orada Dost mu burada can mı burada tek mi ve kardeş mi burada Bu hayatın heyecanı yoksa bil ki kavga burada Vefanında ihanetinde bir bedeli Akar yine bu çukur dolar yine bu sular akar yine